Arkadaşlar şimdi Minel uyuyor. Minel bu Barbie'yi istemişti benden. Ben de ona uyurken bir sürpriz yapmak istedim. Şimdi bunu Minel'in yatağının başına koyuyorum. Ve Minel'i uyandıracağım. Bakalım uyandığında neler yapacak. Minel, Minel. Minel hadi kalk anneciğim. Minel. Minel kalksana. Minel'im. Minel'im. Uyuyuşa bakın ya. Çok tatlı. Minel. Minel kalk bir bebeğim. Bak ben sana ne aldım. Bak. O. Ne o? Ne aldım sana ben?
Algılandı.
Aa, uykuya yenik düştü. Oyuncağını istemedi. Gördünüz mü? O kadar güzel mi uyku uyumak? Baksana ne aldım ben sana. Bak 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 bak. En istediğim bir şeyi aldım. Gördün mü? Bak bebişko. Sevdin mi? Ha? Ha, al bunu da oynama, uyumaya devam etme hadi. Heh, uyu. Uyu tamam bakalım hadi.
Anne
<laughs>